Balıkesirlilere hanımcılık nedir, kime denir diye sorduk ve ne cevaplar aldık hep birlikte görelim.
Vallahi hanımcılık bana denir. Her zaman sevgilisinin, eee, kız arkadaşının yanında olan, onun istediklerini yapan, istediği yere giden.
Bitti mi diyorum?
Kendi istediği yemeği değil de onun istediği yemeği yiyen.
Bir bitmediniz.
Hanımcılık, e, hanımın her dediğini yapmaya denir.
Madem elini ateşe soktun, yanmasına da katlanacaksın.
Yani ben komple hanımcıyım işte kanki.
Hanımcılık Instagram'da herkesi çıkartmaktır.
Çok komik espri lan vallahi.
Hanımcılık nedir, kime denir?
Hanımcılık yapmayalım, yaptırmayalım. Gereksiz bir şey.
Neden?
Yapan pişman oluyor çünkü.
Diyorsunuz.
Başa geldi, çekildi.
Ee, hanımcılık eşinin her söylediğini yapan.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Gerektiğinde her istediğini yapabilen. Aslında ben hanımcı bir insanım. Bence hanımcılık da kötü bir şey değil.
Safi rüzgar.
Ülkemize gel- olması gereken bir şey. Kesinlikle.
Hanımcılık ben gibi insanlara denir abim. Hanımcılık vatana hizmettir. Ee, hanımcı olmak çok güzeldir abi. Karşılıklı sevgi dünyanın en hoş şeyidir. Ee, özellikle böyle yaşlarda hayatımızı güzel yaşayabiliyorken, rahat yaşayabiliyorken birini sevmek, onun sana karşı duyguları o kadar önemli şeyler ki.
Benim gibiler ne denir abi? Benim gibi kılıbık olanlar.
Sonunda kılıbık oldun.
<laughs> Eve gider. Başka bulaşık yıkarsın. Temizlik yaparsın.
Yalan mı lan? Köle değil misin?
Bir hamile oldu, beni mahvetti. Bütün işi ben yapıyorum evin içinde. Daha ne olacak?
Hanımcılık e, bana denebilir, <laughs> denmez bana da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kız arkadaşının dediğini yapanlara denir abi, bu kadar yani. Mesela işim var, gelemiyorum. Niye gelemiyorsun? İzin alamadım. Cart curt muhabbetleri yapan insanlara hanımcılık yakıştırması yapabiliriz.
Daha çok böyle ev işlerinde yardım eden eşine. Ne bileyim böyle. Ama kötü anlamda da kullanmamak lazım ya.
Ya ev bence-
Hanımcı olmak güzeldir yani biraz da. Ama çok olmamak da lazım. Ortası yani.